Ya.
Şimdi burada birinci ayette ne diyor? Tanrı'nın oğlu İsa Mesih'le ilgili müjdenin başlangıcı diyor. Müjde kelime. Müjde kelime şeyde Grekçe ile ne diyor? Ee,
Evangel.
e, evran, e, evran, evangelion.
Evan, Evan, Evangel.
Evangelion, evangelion. Doğru, doğru. Doğru. Evangelion.
Evangel.
Evet, doğru. Bu anlam nedir?
Müjde.
Müjde. Tabii müjde. Müjdenin anlamı nedir? Anlamı?
Müjde sevindirici haber.
Aa, güzel. Güzel haber.
Sevindirici haber.
Evet. Yozgatlılar şöyle diyor. Güzel haber.
Mü, müjde sevindirici haber.
Evet.
Ama haber haber. Kötü olabilir.
Evet, tabii haber. Yani sevindirici ya da sevindirecek ya da e, iyi haber. Kısaca iyi haber. En, en basitçe iyi haber.
Evet. Evet. İyi haber.
Evangelion iyi haber. İyi haber. Müjde, iyi haber. İyi haber. Yani e, siz İsa'yı Rab olarak kabul ediyor musunuz? Kabul edenler amen diyebilirsiniz.
Amin.
Amin. Evet, amin, amin. Yani ikinci olarak bizim için ya burada diyor ki İsa Mesih'le ilgili müjdenin müjdenin başlangıcı diyor değil mi?
Büyük.
Ee, İsa Mesih'le ilgili diyor. Yani İsa iman edenler için müjde ne olabilir?
Müjde.
Ya İsa iman edenleri bırakalım şimdi, kenara bırakalım. İlk önce bütün insanlar için müjde diyerken, iyi haber diyerken. Yani bazılar yani şey uzun süredir bir hedef koyuyor kendine, kendisine hedef koyuyor, ders çalışıyor. Ya ben Boğaziçi Üniversiteye ya da ondan sonra ne var? Mesela Galatasaray Üniversiteye ben girip şey olacağım. Ha, başka biri ise ben aa, doktor olacağım. O zaman Çapa Tıp'a ben şey ya da Cerrahpaşa ben e, e, gireceğim diyerek çalışıyor. Lisede okuyorlar. Çalışıyor. Yani ya e, e, çok futbol seviyor ama a, bu kendisi e, Fenerbahçeli. Fenerbahçe. Sen hangi takım tutuyorsun abi?
Şey, Galatasaray.
Galatasaray. Galatasaray.
Çünkü bura, bura şey yakın ya, Taksim Galatasaray <laughs> Lisesi.
<laughs> Sadece bu.
<laughs> Beşiktaşlı olsaydım Beşiktaş'ı tutacaktım.
Ya ben de eskiden e, Tut, e, tuttuğum takım yok da e, eskiden e, Beşiktaş biraz iyi geliyordu.
<laughs> Galatasaray.
Neden? Nedeni nedir? Yani siyah beyaz oluyor ya.
Bir de Kartal.
Siyah beyaz.
Evet.
Hmm, siyah beyazı o forma biraz iyi geliyor.
İyi gelir.
Yani biraz iyi geliyor. Ya başka sebebi yok.
Ben de şey e, Galatasaray'da şey var ya, Alex.
Yani evet, Alex de Souza.
Alex <laughs> De Souza Alex.
Ee, yani, yani Alex de Souza kendi ülkesine dönüp kitap yazmış.
Evet,
Orada biraz e, pek iyi olmayan şeyler yazmış. Bunun için ya, gazetede e, birkaç gün önce ben okudum. Gazetede söylüyorlardı.
doğru.
Neyse. Ama o onun e, Türkiye'de olduğu zamanı ben hatırlıyorum. Alex de Souza. Ya Fenerbahçe için gerçekten efsaneydi ya gerçekten. dokuz sezon boyunca böyle hatırlıyorum. Ee, neyse. Şimdi şimdi e, o o çocuk Galatasaraylı diyeceğim, atıyorum. Ee, Galatasaray bugün e, e, derbi oluyor e, Beşiktaş ile ya da Fenerbahçe ile. Ya herkes koşuyor. Ama bu ya Cerrahpaşa gireceğim diye ya, televizyon ya da başka şey bırakıyor. Sadece böyle şey havluyla şeyi dolanıp ya, yazı yazıyor burada. C P ne demek? Cerrahpaşa demek. C P anladın mı? Ondan sonra şey ders çalışıyor. Öyle. O kadar şey gayret ediyor ve en son e, okulu kazanınca çok seviniyor değil mi? O çocuk için tabii ki e, sınavın sonuç çıktığı zaman büyük e, e, sevinç veren haber olabilir değil mi? Ve ya da başka yani bu bizde e, bütün dünyada ya, ya parasız yani bugün e, parasız yaşamaya e, yaşayabilen kişi yok. Ya herkes paraya muhtacız. Paraya ihtiyacımız var her zaman. Ya sen yolda yürüyordun. Orada ha, ya biz bizim için e, şey piyango bizim için iyi değil. Biz Rab'den her şeyi alıyoruz. Piyango biz e, Rab'be bağlı değilsek alabiliriz. Ama Rab zaten gökteki kuşlar ve kır e, çiçekler, kırda olan çiçekler giydiriyor ve yediriyor ya. Ya onlardan biz daha değerliyiz ya Rab'be. E, bunun için kaygılanmıyoruz aslında da. Aslında bunun için piyango bizi ilgilendirmiyor. Ama oysa Sokakta bir tane piyango buldu. Buldu. Ondan sonra aa, hala şey, e, şey olmamış. Ondan sonra e, e, cebine koydu. Daha sonra görüyor o birinci çıktı. Çok büyük yine de haber, iyi haber olabilir değil mi?
Evet.
Yani her çeşit bu dünyada iyi haber olabilir. Ama kendimize soralım. İlk önce kendimize soralım. Sen imanlıysan, İsa'yı Rab olarak kabul ediyorsun. Rab nedir?
Amin.
Ee, dünya yaratan. Değil mi? Dünya yaratan. Her şeyin her şeyidir. Her şeyin sahibi. Benim sahibi.
Haleluya.
Gerçekten. Rab'dir değil mi? Rab. Rab Rab'dir. Onun hakkında, onun hakkında ve onun bize vermek istediği güzel bir şey varsa, onun verdi, verecek güzel bir şey, onun vermek istediği şeyden daha güzel, daha iyi bir şey olabilir mi?
Bu yok.
Olmaz değil mi? Olamaz.
Doğru.
Olamaz. Bunun için sen diyorsun ki ben İsa'ya iman ettim diyorsun. O zaman senin için artık dünyada müjde, iyi haber, başka şey kalmadı. Değil mi?
Doğru.
İsa ile ilgili haberden başka müjde yok senin için.
Amin.
Senin için. Bu az önce benim okuduğum e, kitap kim yazdı? Markos yazdı. Markos, biz e, onun hakkında fazla e, şey haberimiz yok. Ama en azından şöyle bir şey biliyoruz. E, Petrus var ya, on iki İsa'nın on iki haber, e, havarilerinden biri olan e, Petrus e, o günkü dünya, ya Roma İmparator dünyasında e, Grekçe yaygındı.
Evet.
Grekçe ortak dili olarak kullanılıyordu. Grekçe. E, maalesef ama maalesef Petrus yani 그, 그 e, şey balıkçı olarak çalışıyordu ya maalesef. Acaba bunun için Grekçe pek bilmiyordu. Bilmiyordu. Ama dediğim gibi ya Grekçe ortak dili o, o, onun döneminde. Bunun için e, sadece Yahudilere değil başka yerde. Yani e, rivayete göre o es, e, daha sonra son günlerde Antakya var ya, bugünkü Hatay yönünde Antakya'da çalıştığını e, söyleniyor. E, mesela o sadece Yeruşalim'de ya da İsrail bölgelerinde çalışmadı. E, başka yerlerde çalışıyordu. Böyle olunca neye ihtiyacı oluyor?
Tercümanlığa. Ya çünkü Grekçe ile vaaz vermez. O mesela bugün e, bizde mesela sen e, herhangi bir ülkeye gidip vaaz veriyorsun ama o o ülkesinin o ülkenin e, dilini sen bilmiyorsun. O zaman mutlaka seni anlayarak kendi diliyle başkalarına seni e, çevirebilen kişiyi bulmak gerekiyor kendine, değil mi? Yani bunu yapıyoruz. Aynen bunun gibi Petrus da e, Markos'u bu şekilde kullanıyor, çalıştırıyordu. Markos yani biliyorsunuz e, Petrus İsa'yla hep böyle yakında devam ediyordu. Bunun için İsa'nın e, e, yaptığı işlerinden, İsa'nın söylediklerinden çok iyi anlıyordu, biliyordu. Bunları hatırlıyordu ve vaaz verirken devamlı ve ya da başkalarına küçük grup iç halinde bir şey öğretim, e, öğretme e, olay olduğu zaman yine de e, çeviriyordu Markos. Bunun için devamlı. Düşünün. bir yıl, iki yıl, üç yıl, dört yıl, beş yıl, altı yıl, yedi yıl, sekiz yıl, dokuz yıl, on yıl mesela devam ediyorsun. Markos da on iki havarilerden biri olmadığı halde yani İsa hakkında her şeyi çok iyi anlıyorsun. İsa ne yaptı, ne söyledi, ne neyi öğrendi, öğretti? Yani o İsa orada mesela şeyde e, Ceriya'da ne yaptı? Her şeyi biliyor gibi oldu Markos. Bunun için yani daha sonra İsa göğe alındıktan sonra aslında ilk başta biliyor musunuz bütün e, İsa'nın öğrencileri var ya, İsa e, ben tekrar geleceğim dediği için İsa'nın e, dediğine göre onlar İsa'nın kısa süre içinde tekrar döneceğini düşündüler ilk başta. Ama onlar e, zaman gittikçe anlıyorlardı. Yani aha hemen geri döneceğim demek sadece bu dünyasal e, zaman kavramıyla değil, e, ruhsal anlamı taşıyormuş diyerek onlar gün gittikçe yaşlanıyorlar, yaşlanıyorlar. E, ya bir an ölebilirler ya, ölebilirlerdi. Bunun için aa, onları eskiden ben gördüm, olayları ben kaleme, kalem, kaleme alıp yazacağım. Çünkü ben bu dünyadan olursam ya geri kalanları nasıl İsa hakkındaki olayları nasıl anlatır? Yani sadece ağzından ağzına çıkarsa olmaz. Ya ben yazacağım gibi e, kalkmaya başladılar. Bu da e, tabii ki şey mektup olarak e, E, kim? E, Pavlus vardı. Pavlus aslında ilk başta bu e, yirmi yedi tane kitaplardan e, İncil'de olan ilk başta yazılmış olan kitap e, Selanik kitap. Birinci Selanik. Birinci Selanik kitap. E, şey olarak, tarihi olarak. Ama 그 İsa hakkındaki şeyleri 그 İncil diyoruz, e, Matta, Markos, Luka, Yuhanna diyoruz değil mi?
Dur.
Bu dört taneden en erken yazıldığı kitap Markos. Ah, Markos.
Ben evim Luka.
Luka, evet. Luka.
Markos.
Luka.
Markos sonra?
Ne?
Markos sonra kim?
Sonra? Bilmiyorum.
Yuhanna. Yuhanna.
Yuhanna en son. Neyse. Ee, böyle Markos yazdı. Yazdı. E, o da az önce söylediğim gibi kendi evet, tabii ki Yahudi.
Yahudiydi, Yahudi.
E, kendi hayatında e, şey e, Barnabas var ya, Barnabas. E, yani e, Müslüman arkadaşlar yanlış anlıyor. Barnaba İncil'i diyen bir şey varmış diye e, iddia ediyorlar da. Yani aslında Barnabas e, şeyin arkadaşıydı ya, Pavlus'un arkadaşıydı. Elçilerin işlerinde görüyoruz. Ondan sonra aynı zamanda Markos e, Barnaba'nın yeğeniydi. Öyle. Yeğeniydi yani. Evet. Bunun için e, hatırlıyorum. Birinci e, yani İncil'de olan bu e, Paulus ve e, Barnabas ve Pavlus'un birinci e, müjdeleme seferinde Barnabas, Paulus ve Markos üç kişi beraber yola çıkıyor. Üç kişi beraber yola çıkıyor. Antakya'dan başlıyor ve Silifke diyen bir küçük limandan gemiyle, gemiyle Kıbrıs'a gidiyor ilk önce. Kıbrıs'a. Her şey şeyde, kitapta, burada var.
Tarihte doğru.
<laughs> Ee, oraya gitti. Orada e, mesela şey hatırlıyorsunuz, e, orada e, e, Sergio Paulus diyen e, şey e, vali vardı, vali. O, o tamamen o şey Rab'be döndü. E, Sergio Paulus Rab'be döndü. E, orada vakit geçirdi devamlı, olaylar devamlı oluyor ve en son şey karaya geldi, e, gemiyle tekrar geldi. E, nereydi? Perge. Perge diye bir yer. Bugün de var. E, şeyde An, e, Antalya var ya, Antalya'dan daha e, şey, orada çok yakın Perge diye bir yer. Oraya geldi. Oradan maalesef Markos kaçtı. Kaçtı. Markos kaçtı. Ee, Markos var ya, ya şey, onu göstereceğim size Markos. Ee, Elçinin İşleri on üçüncü bölüm.
Size göstereceğim. on üçüncü bölümde. <clears throat> on üçüncü bölüm, on üçüncü ayet, on üçüncü ayet, on üç, on üç. Markos, pardon, Elçilerin İşleri on üçüncü bölüm, on üçüncü ayette şöyle diyor. Paulus'la beraber bera, beraberindekiler Paf'tan denize açılıp Pampilya bölgesinin Perge kentine gittiler. Yuhanna ise, Yuhanna şeyden, Markos'tan bahsediyor. Yuhanna Markos'tan bahsediyor. Yuhanna ise onları bırakıp Yeruşalim'e döndü.
Bu Yuhanna Markos mu?
Değil mi? Yani e,
Markos.
buradaki Yuhanna diye de Yuhanna kitabı yazan o Yuhanna değil. Diğer kişi bu Markos'u yazan Markus oluyor. Aynı kişi.
Tamam.
Yani şeyin az önce bahsettiğim gibi Barnabas'ın e, yeğeni, yeğeni oluyor da. Ya ben de eskiden Perge'ye gittim. Gittim. Orada e, Toros Dağlar var ya, Toros Dağlar. Oraya baktım. Aa, beyaz beyaz. Sanki Beşiktaş gibi duruyordu ya. Beyaz. Beyaz. Uzaktan. Yaz. Yazıydı. Yazın oraya gittim. Aa, yüksek dağlara bakıyorum. Uzaktan görünüyor. Beyaz. Yani nasıl oluyor? Kar devamlı geliyor. Ee, yaz olunca e, yazın e, erimeye başlıyor. Ama yine e, devamlı şeydir ama en e, dağların zirvelerinde hala duruyor kar, değil mi? Ondan sonra tekrar kışın oluyor. Kış tekrar geliyor, değil mi? Böyle olunca devamlı e, il boyunca ya da devamlı uzun süre devamlı orada kar duruyor. Böyle olan yer beyaz duruyor ya, değil mi? Yüksek dağlarda görüyoruz, değil mi? Yani bu Afrika o kadar sıcak olan bölgelerde böyle olan yer görüyoruz. Yani Kilimanjaro Dağı'da en üstünde, zirvesinde şey böyle.
Vallahi.
Aynen bunun gibi biliyoruz. Tam böyle. Perge'de şey Toros dağlara bakıyorum. O zirve tarafı olsun şeylere böyle beyaz oluyor. Hani yazın ol, olduğu halde, yaz olduğu halde bunu gördüm. Ben de yani bu şimdi sadece on üçüncü ayette Yeruşalim'e döndü diyor ya. Ha? Yuhanna, Markos döndü diyor.
Ee, yani bu İncil'de sadece ya Kıbrıs'ta şöyle olay oldu, Sergio Paulus iman etti, şöyle oluyor. Pek onların ne kadar e, acı çektiğini, zorluk çektiğini pek görmüyoruz. Ama oysa biliyor musunuz? Gerçekten zorluk çektiler. Gerçekten. Gittikleri her yerde e, çok böyle zorluk çekiyor. Yani bugün mesela sen e, e, başka bir ülke, yani mesela Hristiyanlıkta şöyle bir şey var. Başka ülkeye gidiyorsun, mesela müjdelemek istiyorsun ya da Müslüman arkadaşlar böyle bir şey var, aynı bir şey var. Mesela başka ülkeye gidiyorsun, mesela Müslümanlık yaymak istiyorsun. Böyle olunca her ikisinde yani gönderen bir örgüt gibi bir şey, kilise olabilir ya da Müslümanlıkta ne, neler olabilir şey var. Mesela en azından böyle bir yol parası. Ondan sonra orada e, geçim için gereken şeyleri e, karşılamak için, gereken şeyler için e, para, para veriyor. Devamlı para gönderiyor. Böyle olay, olay oluyor değil mi? Genelde diyorum. Olmayanlar da oluyor. Yani ya ben biraz lafımı uzatıyorum da. Ee, genelde, genelde şimdi Müslüman arkadaşlar yanlış anlayanlardan bir tane şöyle bir şey var. Yani Müslüman ülkelere gelip e, müjdeleme isteyen misyonerler var ya. Her biri ya şey, çok büyük rakamda e, kendi e, ülkelerinden e, para alıyor. Böyle olay yok. Olay böyle, böyle olay yok diyorum. Bazıları gönüllü çalışıyor. Anladınız mı? Gönüllü çalışıyor.
Doğru, doğru.
Bazıları. Ama yani onlar ya çok mesela zengin ülkelerden geliyor, böyle, hep böyle büyük para, onlar şey lüks yaşamak için bir şeyler, öyle olay yok diyorum size.
Bağlantı yok.
Hatta bunu, bunun için bazıları diyor ki İncil dağıtırken İncil'e yüz dolar koyarak dağıtıyormuş. <laughs> Asla öyle yok. Ya bana dağıtsınlar ya. Ben de almak istiyorum ya. Öyle İncil'i. <clears throat> Neyse.
Ya.
Ee, gerçekten e, bugünlerde böyle genelde genelde e, böyle e, karşılık e, yani e, ihtiyacı olan şeyleri karşılamaya çalışıyor bugün. Ama Pavlus'un döneminde e, Barnaba, Pavlus, Markos, Yuhanna aynı kişi.
Yolculuğa çıktığı zaman ha, bir miktar para vermiş olabilir de. Yani bunların yolculuk var ya, o kadar uzundu. Mesela birinci seferi var ya. Biz e, Elçiler İşleri on üçüncü bölüm, on dördüncü bölüm ve kadar okuyoruz. İki tane bölümünde okuyoruz. Yani Perge, ondan sonra e, bugünkü Yalvaç, daha sonra Konya, daha sonra evet Hatunsaray aşağıda. Daha sonra şey var, Derbe. Mesela oraya kadar geliyor, tekrar dönüş yapıyor. Mesela ondan sonra en son Antakya'ya gidiyor. Dönüyor. Bu çok kısa yol gibi. Bugün bunu biz e, arabayla yolculuk, yolculuk yaparsa mesela en fazla üç dört gün yeter değil mi? Biliyor musunuz? Ee, şeye göre ya e, bu birinci sadece sadece diyorum sadece birinci yolculuk bile beş altı sene sürdü. beş altı sene. beş altı sene diyorum size. beş altı sene sadece sen yolculuğa çıkın. Tamamen İsa'nın İsa'nın yeryüzündeyken kendi öğrencilerine söylediği gibi siz yola çıktığınızda cebinizde para olmasın diyor. Çünkü diyor Matta onuncu bölümün sekizinci ayette ne diyor? Çünkü diyor işçiler yemeğe hak eder diyor İsa. Aynen tamamen o o imanıyla çıktılar. Çok zorluk çektiler ya aslında. Düşünün beş altı sene kimse seni beklemiyor. Seni bekleyen kimse yok. Sadece sen Rab seni gönderdi diyerek yolculuğa çıktın. Bazı yerlerde seni taşlamak istiyor. Yani seni öldürmek istiyor. Eziyet ediyorlar. Sen oradan kaçıyorsun. Var değil mi? Kaçıyor, kaçtılar bazı yerde. Kaçıyordu, kaçıyordu. Devam ediyor. Böyle. Orada gerçekten bugünkü deyişiyle yani.